Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok az kıymayla üç tane patatesimizle patates sulusu yemeği yapacağız. Önce kıymamızı tenceremize koyalım. Benimki kavrulmuş kıyma. Ben kavurup buzluğa koyduğum için kavrulmuş kıyma kullanıyorum. Patateslerimizi şimdi küp küp doğrayalım. Evet, patatesimizi doğradık. Bir tane soğanımız, bir kırmızı biberimiz, üç sarımsağımız var. Bunları doğrayacağız. Evet, her şeyimizi doğradık arkadaşlar. Kıymamızın olduğu tenceremizin içerisine alalım bunu. Kıymamız da elli yüz gram kadardı. Ben bunu kendi yağında kavurdum. Buzluğa kaldırdım. İçerisine şöyle yarım çay bardağı kadar yağ koyalım. Bunu şimdi güzelce ocağa alıp kavuruyoruz. Evet, soğanımız, biberlerimiz çok güzel yumuşadı, kavruldu. Şimdi yarımşar yemek kaşığı domates biber salçamızı ekliyoruz. Karıştıralım şöyle bir. Patateslerimizi ekleyelim. Yeterli miktarda tuzla karabiber ekliyoruz. Biraz maydanoz vardı buzlukta, onu ekliyorum. Piştikten sonra da ekleyebilirsiniz ama böyle de çok güzel oluyor. Şimdi bunu boylayacak kadar su koyacağız. Patateslerimizi pişirecek kadar su ekledik. Şöyle. Şimdi kapağını kapatacağız. Patateslerimiz yumuşayana kadar orta ateşte kaynatalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Bakın çok nefis görünüyor. Pişerken de mis gibi koktu. Üzerine de biraz şöyle karabiber hafiften. İnşallah dener, siz de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.